Neler yaşadım neler arkadaşlar. yedi ay değil, tam iki yıl gibi yaşadım resmen. Ve YouTube'u ve sizleri çok özledim. Gerçekten çok özledim. Bu yedi ay gerçekten yaşadıklarımla ve hissettiklerimle benim için gerçekten zordu. Allah beni resmen böyle sınadı, öyle söyleyeyim. Hala da sınamaya devam ediyor. Şimdi baştan, videonun başından şunu söyleyeyim. Bu aralar bazı planlarım var. O yüzden video destekleriniz çok önemli. Beğene basmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Uzun zamandır da olmadığım için algoritma beni öne alır mı bilmiyorum. Bu sizinle mümkün. <laughs> Bu arada farklı bir ben görebilirsiniz. Neden? Çünkü önceki videolarımda kendimi biraz daha sıktığımı fark ettim. Artık daha ben olmaya çalışacağım. Yani farklı farklı yüzlerim elbette ki var. Onları da gün içinde zaten geçişler oluyor. Daha özgün olmaya çalışacağım yani. Daha kendim olmaya çalışacağım. Sıra sıra anlatacağım arkadaşlar. Bu yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada namaza da başladım. Devamını getiremedim bir sebepten dolayı ama onu da sona anlatacağım arkadaşlar. Videonun sonunda olacak o maalesef. Çünkü anca o zamana oldu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim videoyu bıraktığım dönem arkadaşımın düğünü vardı. Onun için kilise gittim. Ee, oraya gittikten sonra bir şey oldu ve artık benim videolar kesildi. Hani o hafta video paylaşamadım. Devamı gelmedi. Yani şu an pişman da değilim. Hani arkadaşımın düğününe gitmem gerekiyordu ve gittim. Ama bir taraftan da işte böyle bir dönem oldu. Her işte bir hayır vardır. Bunun da yaşanması gerekiyordur. O yüzden de çok da ıı, sıkıntı değil. Ben normalde yalnızlığı seven bir insanım. E, genel olarak seven bir insanım ama bu sefer bir şekilde yalnızlık beni böyle içimi darlamaya başladı. Mesela o ara çok e, açtım, İnşirah suresi açtım. Onun darlaması, hani o kalp açıklığı, kalp çakrasının açıklığı vesaire, bunu yaşayayım dedim. Herhalde ona da ihtiyacım vardı ki böyle bir olay yaşadım. Bir daha yaşamadım ondan sonra. O dönem bir, bir video görmüştüm. Oturduğunuz yerden zengin olun diye Vaka suresini paylaşmış birisi. Tabii kimse bununla dalga geçiyor. Aa falan filan diye böyle hani öyle şey mi olur diye bakınca saçma görünebilir. Ee, ben de dedim ki ya neden denemeyeyim ki? Hani bakalım ne etkisi var? Hani sayılarında mesela kırk gün yap diyor. Sayılarında belli bir frekans olduğu için dedim ben bunu deneyeyim. Her gün ama şöyle e, okumak değil de ben dinleme şeklinde yaptım. Çünkü hani dinlemenin şeyi farklı.
Her gün Vaka suresini dinledim. Onu da Vaka suresiyle ilgili video yapacağım. Orada şey yaparız. Çünkü vakit yok, çok şey var şu anda. Ama şunu söyleyebilirim. Etkisi belli bir açıdan var. Yani o yüzden videosunu yapacağım zaten. Yoksa niye yapayım? Ve çok ilginç bir şekilde hayatıma rüyalar konusu girdi. Bir eğitim aldım ve o gece başörtüsüyle ilgili bir kabus gördüm. Onun anlamı da sonradan ortaya çıktı zaten. Ve ben ki kolay kolay kabus da gören bir insan değilim. Sonra ertesi gün içimden sezgisel bir ses Kur'an'dan bir sayfa açmamı, yani Kur'an'dan sezgisel bir şekilde bir sayfa açmamı söyledi. Benim sezgisel tarafım kuvvetlidir ve zaman zaman bu tarz şeyler yaşarım. Kur'an'da da böyle mesela veganlık araştırdığım bir dönemde sezgisel bir şekilde dört yüz kırk dördüncü bir sayfa, o sayfayı bile hatırlıyorum. Denk geldi ve zaten hatta şey videomda da paylaşmıştım. Et, kurban etiyle ilgili böyle bir değişik bir şey tecrübe yaşamıştım. Neyse, bir sayfa böyle içimden gelerek işte kalbime odaklanarak falan filan böyle seçtim falan. Ee, Yusuf suresi geldi arkadaşlar. Yusuf suresini bilenleriniz şu an bana e, aa falan diyeceksinizdir. Yusuf, Hazreti Yusuf e, rüya konusunda uzman bir insan. Tam bunun arkası gününe ben Hazreti Yusuf'un, yani Yusuf suresini açıyorum Kur'an'da ve devam ediyor. Rüya konusuyla ilgili şeyler bitmedi. İki şey daha oldu ama onları anlatmayayım şimdi. Yani gördüğüm o ki rüya konusu önemli, bize güzel mesajlar e, verebiliyor. Bu konuyu da hayatımda belli bir yere alacağım. Yani alacağım değil, aldım. Bir de içimdeki eril diye bir workshop'a katıldım. Orada Jung'un anima, animus kavramlarından bahsediyor. Çok bilgi yüklü, biraz yabancı olduğum bir ortamdı açıkçası. Güzeldi ama beynim böyle biraz şey oldu. Yani çok ağır geldi. Ama bu aralar yaptığım içimdeki erile odaklanma konusunun başlangıcı orada oldu yani. Temelleri orada atıldı. Ve bir kez daha e, gördüm ki biz o kadar komplike varlıklarız ki ve o kadar birbirimizle bağlıyız ki. Yani Allah'a olan inancım, oh, hayranlığım kat kat daha arttı. Yani artıyor sürekli zaten. Bilmiyorum ya, her bir şey öğrendiğimde zaten Kur'an'ın ilk şeyi de oku, ikra diyor. Ben her bir şeyler öğrendiğimde yani böyle çok değişik kafalar yaşıyorum <laughs> yani. Devam edelim. Sizin için önemsiz bir detay ama benim için çok önemli bir detay. Bir ara dişim apse oldu. Böyle ayağım böyle şey gibi şişti.
Buradaki dişim kırılmıştı. Sonra bazı sıkıntılar olmuştu. Uzunca bir süre kullanamadım ben orayı. Yaptıramadım, gidemedim falan bir türlü. Onu yaptırdım ve büyük rahatlık oldu. Ee, şimdi bunun aslında dişlerle de ne bağlantısı var? Dişlerimiz bizim onlar da ref, yani sinirsel bağlantılar nedeniyle ve kemik bizim atalarımızla olan bağımızda gösteriyor bu arada. Her dişin aslında bir önemi var. Her dişin yine bir organla da bağlantısı var. Bu ekstra genel kültür size anlatıyorum şu anda. Benim dişimi yaparken adam şuradan böyle bir ara bir bastırdı, tamam mı? Ben kulağımdan şöyle bir şey hissettim mesela. Ee, neyse bu genel böyle. Yani bu bilgiyi ne yaparsanız yapın. <laughs> Evet. Evet, notlarıma bakıyorum arkadaşlar, bazen çaktırmayın. Evet, şu anda da farklı bir konuya geliyoruz arkadaşlar. Değişik bir frekans, değişik bir manifest konusu. Ben Yalova'ya geldiğimden beri bilinç dışı bir şekilde böyle benim kendi bilincimin dışında bir etkiyle gözüm Range Rover'lara gidiyor. Yani böyle yazısına gidiyor özellikle yani. Artık şeklinden de tanıyorum. O konu geçti. Dışından, dışarıdan görüyorum, diyorum ki ha bu Range Rover diyorum. Gözüm Range Rover'lara gidip duruyor, duruyor. Ya diyorum bir şey var. Hani onu artık anlıyorsun yani. O, bu mesaj veriyor sana. Hani ne var, ne, ne mesajı veriyor bilmiyorum. Hani işte çalış, işte senin de olacak, işte yok eşin böyle olacak falan, zengin olacaksın mı, ne veriyor bilmiyorum ama bir şey olduğunu biliyor, biliyorum. Hani bir gün diyorum ama hani oturayım işte şey olsun, frekansına yaklaşayım, bir gün birinin arabasına bineyim falan filan tarzı böyle. Bineceğim ben, bir gün bin, bin, bineceğim, bir şey olacak diyorum falan. Sonra şey oldu, bir tane görüştüğüm, görüşeceğim birisi vardı. O mesela Range Rover'la geldi. Tamam dedim, <laughs> oldu bir tane. Evet, güzel bir arabaydı gerçekten. Yani şimdi oradaki tabii ki de önemli olan hani o çocuğun Range Rover şeyi değil. Hani ben orada arabaya da şey yapmadım, dikkat etmedim. Çocukla olan muhabbete şeye dikkat etmiştim zaten. O benim için bir simge sadece. Bir manifest simgesi yani hani. Ama sonra ne oldu? O çocuk tarafından ghostinglendim arkadaşlar. Hayatımda ilk defa <laughs> bir ghosting olayı yaşadım. Hiç kimseden şu an öyle bir şey yaşamamıştım ama e, bilmiyorum, bunun da bana bir ne mesajı var bilmiyorum. Ghostinglendim. İlginç tarafı kendisi bana ertesi günü bir daha geleyim dedi. Ama sonra kaçtı gitti. <laughs> Benimki çok da böyle acayip arada bir şey düşündüğüm birisi de değildi. Beni kendi o şeye getirdi. Ciddiyete getirdi. Ben düşündüm düşündüm olur mu olur mu olur mu diye. Sonra adam uçtu gitti. Neyse yani artık erkoları bir dönem kapattım. Şöyle erkoları kapattım. O yüzden rahat rahat böyle şey yapabiliriz. Erkolara öfkemi, bastırdığım öfkemi yaşayıp İyileşeceğim. Bunu sonra konuyu geleceğiz devamında. Neyse o çocuk gittikten sonra e, ertesi günü bile Range Rover konusu bilinç dışı mesaja devam etti. Ve hala devam ediyor. Range Rover'la aramızdaki mevzu ne ben de bilmiyorum ama yani burada şimdi size bir de üzücü bir olay anlatacağım. Ee, Bir ara bir doktor bey benim YouTube'daki bir videomu gördü. Eski şeyi açık halim olan. Doktor hanım sen güzelmişsin ya falan hani böyle şey diyor yani hani kapalı olunca biraz şey olmuşsun, çirkinleşmişsin. Abi ben de biliyorum yani bazı şeyleri. <laughs> Yani ama başta çok sallamamıştım. Ee, bir tık sallamıştım evet. Ama sonra üzüldüğümü fark ettim. Zaten o dönem hayatımda böyle bir şey karmaşası yaşıyorum. Ee, kıyafetler olmuyor, bir şeyler. Vücut, yani vücudum konusunda e, özgüvensiz hissettiğim bir dönemdeyim. Kilolarımı vermekte zorlanıyorum falan. Bir de böyle bunun üzerine adam bunu söyledi. Şey oldum, değişik oldum yani. Böyle de bir üzücü olay yaşadım. Evet, aradan yedi ay zaman geçti tesettüre girdiğimden beri. Bu geçen zamanda tesettüre alıştım mı, alışamadım mı? Arkadaşlar gerçekten bir kimlik krizi yaşıyorum ve ben zaten otuz beş yaşındayım. otuz beş yaşımın çok uzun zamanı işte yok depresyondu, yok ataklardı, bipolar mevzularıydı, işte arayışlardı falandı filandı zaten geçiyor. Şimdi onun üstüne bir de başörtüsü geldi. Ben otuz beş yıldır zaten böyle değildim ki. Ben, ben böyle değilim ki. Yani bir kimlik bunalımı mı diyeyim? Yani böyle abi zaten bir sürü şey başımda. Bir de bununla uğraşıyorum. Birileri de gelip sana işte sen zaten güzelmişsin ki falan diyor. Yani <laughs> değişik krizlere girdim. Neyse onu da video yapacağım arkadaşlar. Başörtüsüne alıştım mı? Başörtüsü tecrübelerimle ilgili video yapacağım. Bir sürü video konularım var aslında ama şu anda vakitle ilgili bazı problemler var ama bir ayar çekeceğiz. Çekeceğim inşallah. Destek, destek istiyorum. Acil destek. <laughs> Çok acil destek istiyorum. Bakın psikolojim iyi değil. <laughs> Bakın, bakın iyi değil. Şurada bir ağlayıp bir gülebilirim yani. Evet, ağlamaya başladım. Neyse ama bu ara daha de, dişil detaylı kıyafetler aldığım için kendimi daha iyi hissediyorum. Normalde e, daha katı kurallarla işte hatlarını belli etmesin, şöyle olsun, bel, bel oyuntun belli olmasın bilmem ne falan diye gidiyordum. Ama şu an öyleye gitmiyorum gerçekten. E, çünkü beni, benim nefsimi çok zorladı.
Şu an daha iyiyim. Allah eksik bir şeyim varsa affetsin şu an. Zamanı gelince olur inşallah. Bir ara Kanun konserine gittim. Ee, orada da içeriğini bilmiyordum. Sadece oraya çekildim yani böyle. Ve, ve renk terapisi eğitimi aldım arkadaşlar. Yani tamamen hepsini bitiremedim. Ee, sonlara doğru bazı rahatsızlıklarım çıktığı için ama çoğunu bitirdim. Bu arada devamını bitirmeye çalışıyorum ve şunu söyleyebilirim ki renk dünyası çok acayip bir şey. Bu konularla da ilgili video yapacağıma emin olabilirsiniz ki zaten re, video renk konusunu çok fazla şu an ben kendi hayatımda da entegre ediyorum. Çakralar, işte renkler, psikolojik etkileri, fizyolojik etkileri falan filan. Ve arada şöyle bir şey oldu. Ben bir buçuk yıldır iş yerimde eğitim biriminde çalışıyordum. Bu dönemde benim başkan değişti. Eğitim birimindeki işim de değişti. Başka bölüme geçtim. Böyle bir değişiklik oldu bir de. Odam da değişti. O dönemler kafam karışıktı. Yani hayata yetişemiyorum. YouTube videolarımı, yani bir sürü içerik fikrim var. Çekemiyorum, yapamıyorum. Şey düşünüyorum artık ücretsizliğin, istifa falan filan. Ama maalesef çok birikmiş bir param olmadığı için kenarda da bunu yapamıyordum. Ve de yani YouTube'da garanti olmadığı için bu işe girişemedim. Ve bir de o zaman değişik bir vardı. Babam ne diyecek falan böyle korkusu içimde biraz vardı. O konu düşündüğüm gibi olmadı sonradan ama o zaman öyleydi. Ve o ara bir süredir benim çarpıntım vardı. Doktora gidememiştim. Sonra çok olmaya başladı çarpıntım. Tansiyonum çıkmış falan. Hani daha bu yaşta. Tansiyonum çıkmış. Sonra ben de dedim ki sağlığımdan önemli mi dedim ya. Ücretsiz izin almayı da düşünüyordum. Sağlığımdan önemli mi dedim. Böyle bir karar verdim. O arada da YouTube videolarıyla ilgilenecektim. Bir de kafamda bir şey daha var. Onu sonra açıklarım. Ee, onu geliştirmeye çalışacaktım. Ama sonra şöyle bir şey oldu. Ee, nörofeedback tedavisi diye bir tedavi duydum. Bu bazı psikiyatrik hastalıklar için e, bir tedavi yöntemi. Uzun süreli ve de pahalı bir tedavi yöntemi olduğu için benim ücretsiz izin düşüncem o an için suya düştü. Ben de iznimi durdurdum. Geri işe dönmeye karar verdim. Böyle bumerang gibi gittim, geri döndüm hemen. <laughs> İzin almadan önceki bir aylık sürede de sabah namazlara hariç Namaz kılmaya başladım arkadaşlar ve çok değişik tecrübeler yaşadım gerçekten. Beden algım benim biraz fazla ve bununla ilgili daha daha sonra namaz tecrübelerim diye bir yine yine bir video düşüncem var. Orada paylaşacağım. Bu anlatacaklarım özellikle çakra düzeyinde arkadaşlar. Namazın çakralarla alakası hakkında. E tabi başka e, kendimi geliştirip öğreneceğim başka şeyler de olacak illaki videoda. Böyle bir ay namaz kıldıktan sonra e, yani başka şeylerin de etkisi vardır ama ben maalesef biraz yükseldim, yükseldim ve atak geçirir gibi oldum. Sonra fark ettim ve kaç gün ilaç kullandıktan sonra toparladım çok şükür. Yani maalesef Allah'a yaklaşmak, onu düşünmek beni biraz yükseltiyor, fazla yükseltiyor bipolar olduğum için. Mani, hani benim beynimin dengesi onu çok yani ayarlayabilecek şeyler değil. Konu halbuki burada dinle ilgili, Allah'la ilgili şeyler anlatıp duruyorum sürekli. Ee, işin ilginç tarafı. Ee, biraz yükseltiyor ve şu anda benim Temmuz, Ağustos ayları mani atağım için en riskli aylarım. Haliyle ben de bu ayları namaz kılmak istesem de kılmayacağım dedim. Yani çünkü kılarsam e, yükselirim biliyorum. Bu aylar da böyle geçsin dedim. Ben sizden dua rica ediyorum. Gerçekten. Bunun olacağını düşünmüyordum ama yani bir çıkmazın içindeyim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu konu, bu bu konunun da videosunu yapacağım. İnanç genleri diye bir şey var ve bu inanç genleri bizim serotonin, dopamin, noradrenalin vesaire bizim mutluluk hormonlarımızı arttıran genler. Haliyle benim onunla olan bağlantım bende dengesiz bir şeye yol açıyor şu anda. Ama ben inanıyorum ve biliyorum ki zamanı gelince o dengeyi ben kuracağım çünkü çabalıyorum. Çünkü YouTube'da olmamın bir sebebi de şu ana kadar çabalayışımda ne varsa, ne öğrendiysem insanlara ben de en azından bu yolculuğumda bir katkım olsun. Benim gibi olanlar kendini şey hissetmesin. Ne bileyim işte öyle bir şeyler. <laughs> Sizden dua istiyorum bu. Yani gerçekten sinirlerim bozuk şu an, o yüzden ağlıyorum. Çok yoruldum işlerden artık.
Neyse bu konuyu geçelim. Ben bununla, bunca şeyle uğraşırken, bunca derdin içinde e, geldi herifin bir tanesi e, ikinci kişiden bir ghosting daha yedim arkadaşlar. Bu seferki şey de yaptı böyle, love bombing falan da yaptı bana. Diğer kişide üzülmüştüm. Daha farklı bir duygu içindeydim. Ama bu seferkinde öfke duygusu hakimdi bende. Bir de e, o dönem görüştüğüm yine başka kişiler olmuştu. Ve yani çok saçma görüşmeler olmuştu. Yani iki kişiyle görüşmüştüm böyle. Neyse böyle bir öfke, erkeklere karşı bir öfke çıktı ortaya. Bu sefer ama bastırmak yerine tam tersi bu duyguyu ortaya çıkarıp artık e, şifalandırıp, dönüştürüp o şekilde yaşamayı seçtim. Ve o dönem görevlendirmeler falan derken biraz içime e, kapanık bir dönemimdeydim ve kitaplara yöneldim. Ve beni öfkelendiren bir erkek sayesinde e, uzaklaştığım bir şeye yakınlaşmış oldum. Her işte bir hayır var işte. <laughs> Sonra bu kişiye geri geldi. İyi ki bir şey söyledim. Korkup geri kaçtı. Ama neden korktuğunu anlamadım. Yok şu mevzu şuydu. Daha sadece dedim ki, bak dedim benim ahım tutar dedim. Ah yani ah al, ah etmiyorum ama dedim. <laughs> Bir denge var ve sen benim dedim ahımı aldın. Sonra ah mah diyorsun ne diyorsun falan filan dedi gitti. <laughs> Korktum ben senden dedi gitti. Sonra Ordu'ya gittik. Oradan da Ankara'ya. Oraya gittiğim zaman dönüştürücü bir şey olacağını hissediyordum. Sezgisel olarak içimde hissediyordum. Ve orada hayatıma turuncu renk girdi arkadaşlar. Turuncu renk daha önce benim hayatıma girmişti ve şifasını sağ olsun göstermişti. Turuncu renk sakral çakramızla ilgili ve duygularımız, yaratıcılığımız ve cinselliğimizle ilişkili arkadaşlar. Ve elementi de su elementi. Ben de maalesef bu üç konuda da sıkışıklık yaşadığım için turuncu renk artık bana bu konularda çalışmam gerektiğini söylüyor. Ama benim yani bunu belli şekilde sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Artık öyle olduğu için ben fark ettim. Bunları da konuşuruz sonra. Daha konularda bir şeyler yapmak istiyorum zaten. Mesela şu an bu turuncu şal seçimim ise hem bilinçli hem de bilinç dışı bir seçimim. Ve sakral çakrayla bağlantılı olarak da boğaz çakra da birlikte çalışıyor, dengelenmeye çalışıyor. İkisi birbiriyle bağlantılı. Aslında bütün çakralar birbiriyle bağlantılı ama sakral ve boğaz ayrı bir enerji portalı.
Ve geçen gün ve geçen gün boğaz bölgemi, göğüs bölgemi esnetmeye çalışırken ilk defa solar plexus çakramı da hissettim. Bir açılım olduğunu gösteriyor ki zaten başladığımız yer orasıydı. Ve devamında daha böyle kök çakramı da işte zemine ayaklarımın daha sağlam bastığında, basmaya çalıştığında hissettim. Sonra yatağa yattığımda da ayaklarımdaki, yani ayaklarda kök çakrayla e, bağlantı. Ayaklarımda da o hissiyatı aldım yani. Hani ki ben normalde kök çakra konusunda sıkıntı yaşayan biriyim. İsim numerolojik e, yani renk analizinde alt üç çakram sıfır ve şu anda çok şükür o konular çalışıyor. O çakralar dengeleniyor bir yerde. Bununla ilgili, namazla ilgili bazı tecrübelerim oldu. Onları da işte namaz videosu yapabilirsem anlatacağım. Tekrar ben o yüzden sizden destek istiyorum arkadaşlar. Videoların gelmesi için bana beni desteklemeniz gerçekten gerekiyor. Destekleyin ki ben kafamdaki şeyleri yapabileyim. Daha fazla vakte sahip olabileyim. Görüşmek üzere. Şunu söyleyeyim ama konuşacak çok şeyimiz var. Hem de çok. Benim sakral çakramı dengelemem lazım. Bu yaratıcılık ortaya çıkması gerekiyor. İçimde patlamasın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.